Sevgili izleyiciler, tekrardan bir çekimle baş başayız. Bugün farklı bir çekim yerindeyiz. Gördüğünüz gibi gel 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 gel. Yine doğada, yine hayvanlarla, keçilerle baş başa, kameramanımla beraber sekiz bin üç yüz metrekare köye bir, Gönen'e beş kilometre mesafede kapalı sistem pompaj suyu olan Gönen'e çok yakın değerlendirilebilecek bir tarlanın çekimi için geldik. Değerli izleyiciler, sulama sistemi, pompaj var. Ee, yan tarlada ceviz bahçesi var. Solar sistemle burayı sürekli havuza su basarak su ihtiyacını gideriyor. Suyu almak için biraz enerji sarf etmek gerekebilir. Bu da maliyet doğuracağı için, burada da herhangi bir elektrik gücü olmadığı için, akaryakıt fiyatları da malum uçtuğu için burada solar sistem kurmuş. Bunu drone görüntüleriyle size göstereceğiz. Değerli izleyiciler, şimdi hep beraber yerimizi tanıyalım. Ve bu arada ben size bu sistem nasıl olduğunu göstermeden önce şöyle bakın. Evet. Şimdi yerimiz bu sene dinlendirmeye alınmış değerli izleyicilerim. Mera olarak kullanılıyor. Bakın sevgili izleyiciler, solar sistem, güneş enerji panellerimiz, yukarıda cevizliğimiz var. Havuzu var. Havuza sürekli pompadan su çekerek su ihtiyacını gideriyor. Bu suyu basmak için enerji açığını nasıl kapatabiliyor? Değerli izleyicilerim, solar enerji sayesinde. Bunlar da işte mevcut panel ihtiyacına göre, kullanılmak istenilen su miktarına göre Bunun maliyetleri değişebiliyor. Tarlamızın sınırları değerli izleyiciler sekiz bin üç yüz metre, şu görmüş olduğunuz tek ağaçtan başlıyor. Karşıdaki büyük ağaca kadar sınırımız belli. Orada bakın çuval bağlı o sınırdan bu köşeye kadar ve burası değerli izleyicilerim. Evet, keçilerin güzelliğini görüyorsunuz. Sevgili izleyiciler, Gönen'e çok yakın. Sulanabilir. Pompaj sistemi mevcut. Gerçekten verimli toprakları var. Gönen çok yakın değerli izleyicilerim. Bakın Gönen'i gösterecek olursak. Evet, Gönen sevgili izleyiciler gözüküyor. Şu hemen ağaçların arkasında. Şu anda göz temasındayız. Drone görüntülerinde de göreceksiniz o bölgeyi. Burası elli iki metre kadastral yolumuz var değerli izleyiciler. Evet, şuradan başlıyor kadastral yolumuz. Şu ağaca kadar olan kısım bizim kadastral yolumuz. Aracınızla gelerek buraya beş dönümün üzerinde olduğu için kendinize göre bir barınak niteliğinde yapıda yapabilirsiniz. beş dönümün üzerinde olması hasebiyle. Değerli izleyicilerim, Gönen'e yakın pompaj sistemiyle su alabileceğimiz elli iki metre kadastral yolu olan fiyat kısmını ayrıntılar bölümünde belirteceğiz. Sahibi biraz fiyatı yüksek istiyor. İnanın bazı çekimlerde olayı bize yansıtıyorlar. Bizim hiçbir ilgimiz yok. Fiyatı açıklamalar kısmında belirtiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.